Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. Güzel bir soru çözüm kampı başlatalım. Demiştik zaten 1 Ekim'de başlayacağız diye. 600 tane sorumuz olacak. Her test 10 sorudan oluşacak. Her üniteyle güzel güzel sorularımız, testlerimiz olacak. 600 soru ne zaman biter kamp emin değilim. Çünkü ben başlayacağım. Mümkün olduğu kadar konu anlatımı da bitmek üzere zaten. Videoları yükleyeceğim. Daha sonrasında hızlanır, bir ay içerisinde takriben bitiririm diye düşünüyorum. Umarım. Belki de sarkıtırız. Şimdi benim hedefim aslında şu. Sağlam bir soru çözümü olsun. Çünkü bazen TYT öğrencileri ne yapmıyor? Konu anlatımı çalışmıyor. Zaman bulamıyor. Biraz da haklılar. 5 tane tarih sorusu var. Özellikle sayısalcılar. İşte onlar için biraz daha böyle sorular üzerinden bilgi edinme ve yorum oluşturma şeklinde bir çalışma yaparsak TYT'ye hepiniz gireceksiniz sonuçta. Faydalı olur diye düşünüyorum. Soruların çoğunluğu, büyük çoğunluğu bilgi ağırlıklı olacak zaten. Yani asıl bu çalışmadan faydalanacak öğrenciler AYT, SOS 1 ve SOS 2 sınavına girecek olanlardır. Ve benim daha önce soru çözümlerimi izlediysen eğer, verim almak istiyorsan ne yapman lazım? Benim sorudan koptuktan sonra verdiğim bilgileri not alman lazım. Çünkü bir soru çözdükten sonra belki 4-5 soru çözebileceğin bir bilgi edineceksin o konuyla ilgili olarak. Dolayısıyla lütfen not al, böyle disiplinli bir şekilde konu anlatımı çalışıyormuş gibi ne yapalım? Şu soruları çözelim. Haydi başlayalım, çok da zaman kaybetmeyelim. Şimdi birinci sorumuz şöyle. Yukarıda verilen öncüllerden hangileri tarih biliminin özellikleri arasında yer alır demişim. Arkadaşlar, geçmişte yaşanan olayların gelişimini tarih bilimi inceler. Toplumlar arası siyasi gelişmeleri ve insan faaliyetlerini açıklamaya çalışır. Burada bunu alacağım ama buraya bir not düşmem lazım. Dikkat et. Tarih doğa olaylarını incelemiyor. Tamam, bu sorularda AYT testlerinde karşına gelecek doğa olaylarını inceleyen bir bilim dalı mıdır tarih? Hayır. Bakın mesela bir Türklerin Orta Asya'dan göçü. Evet, bu tarihin konusu. Peki Orta Asya'dan Türkler neden göç etti? İşte kuraklık yaşandı. Kuraklığın sebepleri tarih biliminin konusu değil. Kuraklık sonucunda insanların bölgeden göç etmesi nedir? Tarihin konusu arasına girer. Ya da depremlerin oluşumu, deprem neden oldu? Tarih bunu sorgulamaz. Ama deprem sonucunda insanların bölgeyi terk etmeleri tarih biliminin konusu olur. Bu ayrıntıya dikkat edin. Olaylar incelenirken gözlem metodu kullanılır. Asla böyle bir şey olmaz. Tarih bilimi, kimya bilimi ya da fizik bilimi gibi değil. Deney ve gözlem tarihte yoktur. Ben burada ne yapacağım? Cevaba 1-2 diyeceğim. Artı bir bilgi sende not al. Mesela sorularda karşına şu gelebilir. Tarih biliminin özelliği olarak tarih arkadaşlar mutlak değildir.
Tarih sürekli güncellenebilir. Yeni bir buluntu olur, yeni bir belge, yeni bir bilgi ortaya çıkar ve elimizdeki tüm veriler değişebilir. Mutlak kuralları yoktur. Buna dikkat edersin. İkinci soruya bakalım. Burada demiş ki arkadaşlar, geçmiş bugün hala yaşanmakta olan bir zaman dilimidir. Yargısını, bir yargı vermiş bize. Bu yargıya bakarak hangileri açıklanabilir, hangileri yorumlanabilir? Tarih biliminin yardımcı bilimlere ihtiyaç duyması. Tarih bilimi yardımcı bilimlere ihtiyaç duyuyor zaten. Arkeolojiden faydalanıyor, nümizmatikten faydalanıyor, heraldikten faydalanıyor ama bu yargıyla bunun alakası var mı? Yok. Daha önce yaşanan olayların bugün de etkileriyle birlikte devam etmesi, tarihin sürekli olması, neden sonuç ilişkisi içerisinde olması ve geçmiş bugün hala yaşanmakta olan bir zaman dilimi olarak ifade ediliyor. Tarihi bilgilerin her an değişebilir olması, tarihi bilgiler her an değişebilir ama bu yargı cümlesiyle ilgisi var mı? Yok. Bunu almayacağım. Cevap ne olacak? B seçeneği olacak. Tarih öncesi dönemlerin aydınlanmasına en fazla katkı sağlayan bilim dalı. Şimdi bu güzel öğretici bir soru olacak. Diğerleri gibi değil. Bakın. Cevabım arkeoloji oldu. Soruyu boş ver şimdi. Tarih öncesi dediğimde aklına ne geliyordu senin? Tarih öncesi şudur. Yazının bulunmasından önceki dönem. Yazı ne zaman bulunmuştu? Milattan önce 3200 yılında Sümerler tarafından yazı bulunmuştu. Arkadaşlar yazının bulunmasından önceki dönemlere tarih öncesi dönemler, yazının bulunmasından sonraki dönemlere ise biz ne diyoruz? Tarihi devirler diyoruz. Demek ki dikkat edin, tarih öncesi dönemlerde ne yoktur? Yazı yoktur. O yüzden tarih öncesi dönemleri aydınlatırken, araştırırken yazıya ihtiyaç duymayan bir bilim olması gerekir ve arkeolojinin yazıya hiç ihtiyacı yok. Ne yapar? Kazı yapılır ve kazılar sonucunda elde edilen işte seramik, kılıç kabzası, hangi eşya bulunuyorsa ne oluyor? O dönemle ilgili bize bilgi veriyor. Dolayısıyla yazıya ihtiyaç duymadığı için tarih öncesi dönemleri en iyi açıklayan, en iyi faydalı olan bilim dalı arkeoloji olacak. Diğerlerini hatırlatıyorum. Heraldik arma bilimi, paleografya eski yazıları inceliyor. Nümizmatik yani bankamatik yani para bilimi, epigrafya kitabeleri inceleyen bilim dalı. Ben şimdi bu yardımcı bilim dallarını böyle bir görsel olarak ekrana yansıtayım. Bunları mutlaka bir incele. Çünkü buradan soru geliyor, genelde gelmiş. Dikkat edersiniz, tamam mı? Özellikle ÖSYM buradan sormuş olduğu sorularda arkadaşlar paleografyayı çok sormuş. Buna dikkat edersiniz. Eski yazı bilimi. Eski yazıları inceliyor. Dördüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Bakın, bir tarihçinin araştırma yaparken hangilerini gözetmesi doğru bir sonuç elde etmesini sağlar. Bakalım. Sözlü kaynaklara öncelik vermek. Ya bir tarihçi olduğunu düşün, araştırma yapacaksın. Mesela kaynaklarını, verilerini, bilgilerini, belgelerini şeye dayandırıyorsun. Efsanelere. Efsane sonuçta sözlü bir kaynak değil mi? Sözlü kaynak. Peki güvenebilir misin bu şekilde yaptığın çalışmaya? Güvenemezsin. Böyle düşün. Biri almamam lazım.
Olaylar arasında sebep sonuç, yani neden sonuç ilişkisi kurmak bu ortaya çıkaracağın verilerin güvenilirliğini arttırır. Olaylar neden oldu, sonucunda ne gelişti? Bu şekilde bir çalışma yaparsan tabii ki tarihçi doğru sonuç elde eder. Tabii belgelere de dayanmak zorunda değil mi tarihçinin çalışmaları? Bakıyorum subjektif olmak, bunu almayacağım. Ben zaten senin bunu öğrenmeni istiyorum. Subjektif olmak ne demek biliyor musun? İyi izle. Bak, öznel yani taraflı olmak demek. Tarihçi nasıl olmalı? Subjektif mi? Hayır. Objektif olmalı. Yani tarafsız, yani nesnel olmalı. Lütfen buraya çok dikkat et. Bu karşına sorularda çok gelecek. Zaten basit bir şey anlamışsındır. O zaman cevabıma burada ne diyeyim? Dördüncü sorunun cevabına B seçeneği dedim. 5'e geçtim. Arkadaşlar tarihi bir olayın yaşandığı döneme ait her türlü bulgu birinci elden kaynak olarak geçer. Biliyorsunuz bir birinci elden kaynaklar var, bir de ikinci elden kaynaklar vardı. Bu değerlendirmeye göre aşağıdakilerden hangisi birinci elden kaynak olarak değerlendirilemez? Hangisi birinci elden kaynak değildir bunu sormuş. Yazıtlar yani kitabeler birinci elden kaynak. Mezar taşları, fermanlar, tabletler, paralar birinci elden kaynak. Ancak ders kitapları ikinci elden kaynak oluyor. Arkadaşlar ÖSYM başka bir sınavda sormuş olduğu soruda ders kitaplarını ikinci elden kaynak olarak sınav sorusu olarak sormuş. O yüzden ben bunu aldım. Ne yaptım? Size soruya dönüştürdüm. O yüzden buraya not alalım. Bakın ders kitapları, ansiklopediler, güzel söyledim bir kere de güzel. Bir de arkadaşlar makaleler. Aklınızda olsun. Bunları görürseniz bunlar nedir biliyor musunuz? İkinci elden kaynaktır. Çünkü birinci elden kaynak olayın yaşandığı dönemde hazırlanan kaynaklardır. İkinci elden kaynaklar olayları yaşayanlar tarafından hazırlanmıyor. Sonradan, yani mesela ben bugün Lale Devri ile ilgili bir kitap yazsam, Lale Devri dönemiyle ilgili bir makale yazsam, o dönemde yaşamadım ya, o dönemi yaşayanların anlatılarından ortaya çıkardığım bir eser olur. Bu da ne olur? Birinci elden kaynak olmaz, ikinci elden kaynak olur. Zaten mantığı çok basit. Peki 6'ya baktım. Çanakkale Muharebeleri ile ilgili araştırma yapan bir tarihçinin aşağıdakilerden hangisi yapması doğru bir sonuca ulaşmasına engel olur? Elde edilen belgelerin doğruluğunu saptama. Hatırlıyor musunuz ya? Tarih araştırma yöntemlerinde şey vardı. Tarama yani kaynak arama. Sonra tasnif yani kaynakları sınıflandırma. Sonra tahlil yani çözümleme. Kaynaklar yeterli mi değil mi, ne yapıyorduk? Tahlil yapıyorduk. Tahlil aşaması. Ondan sonra şey vardı. Tenkit aşaması vardı. Yani eleştiri aşaması. Mevcut belgeler, elimizdeki veriler doğru mu değil mi? Bunun saptandığı aşama tenkitti. Sonra da terkip aşaması vardı. Yani son kısım sentez kısmı. Ben diyorum ki elde edilen belgelerin doğruluğunu saptama, yani tenkit aşamasını yapmak tarihçinin Doğru sonuca ulaşmasında etkili olur. Bunu almam lazım. Yardımcı bilim dallarından faydalanmak tabii ki doğru sonucu kolaylaştırıcı bir özellik gösterir. Nesnel bir tutum sergileme, yani objektif olma, yani tarafsız olmak, zaten tarihçinin işi bu. Neden sonuç ilişkisi kurma çok güzel. Belgelere dayanma, evet bunlar çok güzel ama bak, bölgeyi, Çanakkale Muharebelerinin yapıldığı yeri günümüz koşullarında değerlendirme sağlıklı sonuç getirmez. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar soru şöyle. Tarih araştırmalarının kolaylaşması amacıyla tarihi belgeler zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırılır. Ve bu araştırma aşaması tasnif, yani sınıflandırma olarak ifade edilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi zamana göre yapılan sınıflandırmalara örnek olarak gösterilemez? Fatih Sultan Mehmet dönemi diyorsam zamana göre bir sınıflandırmadır. Kanuni dönemi, 2. Abdülhamit dönemi, Atatürk dönemi demek zamana göre. Bakıyorum 20. yüzyıl başlarında Osmanlı ya da 20. yüzyılda dünya, bu zamana göre. Bak tarih belirtmiş. Orta Çağ tarihi, eski çağ tarihi, yeni çağ, yakın çağ tarihi yine zamana göre olur. Bakıyorum Atatürk dönemi evet ama Türkiye tarihi olmaz. Türkiye tarihi mekana göre, bölge ismi Orta Doğu tarihi mesela dersem mekana göre sınıflandırmış olurum. Bakın burada zamana göre sınıflandırmayı gördün örneğin, değil mi? Mekana göre sınıflandırmayı da gördün. Türkiye tarihi, Orta Doğu tarihi. Bir de ne varmış? Konuya göre sınıflandırma. Mesela buna da örnek verelim. Tıp tarihi, hukuk tarihi dersem mesela ne olur? Konuya göre sınıflandırmış olurum. Aklınızda olsun. Şimdi soruyu boş ver. Sorunun cevabı E. Ben burada aklıma gelmişken sana bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir ilk çağ vardı arkadaşlar. Bir orta çağ vardı. Bir yeni çağ vardı. Bir de yakın çağ vardı. Doğru mu? Biz bunu nasıl böyle başlıklara böldük? Dedik ki tarihi devirler, yani yazının bulunmasından sonraki dönemler tarihi devirlerdi ya. Tarihi devirler 4 bölümde inceleniyor. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Peki soru şu. Bunu bilene helal olsun. Arkadaşlar bu dönemlendirmeyi neye göre yapıyorduk biz? Ne oluyordu da böyle bir dönemlendirme, böyle bir bölümlenme olmuştu? Bu sorunun cevabı sizde. Hatta size bir ipucu vereyim. Tarih öncesi dönemleri böyle dönemlendirirken şeye bakıyorduk. En çok kullanılan malzeme neyse ona göre isimlendirme yapıyorduk. Mesela taş devri, maden devri. İnsanlar o dönemde taştan faydalanıyorlarmış. Taş devri demişler. Daha sonra madene geçmişler. Maden devri demişler. Peki tarihi devirlerde neye göre böyle bir isimlendirme yapıldı? Bunun cevabı sende. Biz sorumuzun cevabını ne dedik? 7. soru E seçeneği. Hadi bakalım. 8. soruya geçtim. Bak, Yukarıdakilerden hangisi yazılı kaynaklar arasında değerlendirilemez? Arkadaşlar padişahın fermanları, hatta eski Türklerde bu hükümdarların emirlerine şey deniyordu. Hatırla, yarılığı deniliyordu. Bu yazılı kaynaktır. Orhun kitabeleri, Orhun abideleri, Orhun yazıtları zaten yazılı eserdir. Kil tabletler. Kil tablet deyince de aklıma şey geliyor. Asurlar. Hani Anadolu'ya Karum adını verdikleri ticaret yerlerine ne getiriyordu bunlar? Tabletler. Bu kil tabletlerde ne var? Yazı var. Peki bunlar yazıyı getirerek Anadolu'da neyi başlatıyordu? Tarihi devirleri başlatıyordu Asurlar. Bunu da bir hatırladın. Paralar zaten yazılı kaynaktır. Ama efsaneler ya da şöyle dese destanlar, bunlar yazılı kaynak değildir. Bak yazılı kaynaklar, sözlü kaynaklar hangileriymiş ekrandan bir gör, bir incele. İncelemeden sakın geçme, tamam mı burayı? Cevabımıza ne dedik? E seçeneği dedik. Arkadaşlar 9. soruya bakalım. Olay ve olgu ile ilgili bir soru. Zaten çıkmış bir sınav sorusunun devşirmesi. Benzeri bu soru aslında. Daha önce geldi, gene gelecek. Emin olabilirsiniz ve sen bunu yapacaksın. Emin ol yapacaksın. Çok basit bir şey. Olay kısa sürede yaşanan gelişmelerdir. Olguysa uzun vadede yaşanan gelişmeler. Olayın süresi belli. Yani tarihi belli. Olguysa çok uzun vadede gerçekleşiyor. Bak hangisi diyor olguya örnek gösterilebilir. Bir kere Rodos'un alınması bir olaydır. Kanuni döneminde 1522 yılında Rodos adası fethedilmiş, bitmiş. Olayın tarihi belli ya. Olay belli. Kısa sürede gerçekleşmiş. Malazgirt Savaşı 26 Ağustos 1071 ne yaptı? Sultan Alparslan öncülüğünde Büyük Selçuklu Devleti Bizans'ı, Gürcüleri ve Ermenileri yendi. Malazgirt Savaşı bir olay ama Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'nun Türkleşmeye başlaması ya da Anadolu'nun İslamlaşması bir olgu örneğidir. Buna dikkat. Aynı mantıkta Türkiye'nin çağdaşlaşması ya da bir şehrin modernleşmesi ya da Türkiye'nin demokratikleşmesi uzun vadede yaşandığı için bunlar olguya örnektir. Ben burada cevabıma B dedim. Devam ettim. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Evet, 1939'da İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın Polonya'yı işgal etmeye başlamasıyla başlamıştır. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923 bir olay örneğidir. Aklımızda olsun. Bu dediğim gibi olay ve olguyu çok önemse, çok da basit sorular gelir. Bir soruyu cebe atmış olursun. AYT için söylüyorum. Baktım 10. soruya. Türk tarihinin Orta Asya'daki gelişimi ile ilgili bir araştırma yapmak isteyen Mesut, Orta Asya'da bulunan yazıtları araştırmak için aşağıdaki bilim dallarının hangisinden faydalanmalıdır? Hemen faydalanalım bakalım. Yazıtları inceleyen, yazıtlarla ilgili çalışma yapan bilim dalı hangisi? Cevap ne olur? Epigrafya ya da epigrafi. Arkeoloji neydi? Arkeoloji kazı bilimiydi. Antropoloji neydi? Antropoloji ırkların özelliklerini inceleyen bilim dalıydı. Kronoloji neydi? Zaman bilimi.
Heraldik neydi? Arma bilimi. Peki benim çok önemsediğim o yardımcı bilim dalı neydi? Unutma, paleografya, eski yazı bilimiydi. Bu zaten yardımcı bilim dalları ile ilgili ben sana bir ekran görüntüsü koyuyorum. Bunu mutlaka incele, videoyu o şekilde bitir. Buradan da soru bekleyelim. Arkadaşlar tarih ve zaman adlı ünitenin birinci testini bitirdik. Şimdi sonuçları bana yazın arkadaşlar. Orada hem de sabit bir şekilde kalsın ki ilerleme sürecimizi de görelim. Kaç net yaptık? İlerleyen süreçte netlerimiz artıyor mu? Ne durumdayız? En azından elimizde bir veri olsun. Arkadaşlar videoyu çalışmamızı beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Yorum yapın. Nokta dahi olsa bir şeyler yazın. En azından kanalımız büyüme evresindeyken hızlı bir şekilde büyüyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.